E şimdi güneş yüz elli milyon kilometre oradan Allah'ın emriyle koşarak en iktisatlı, en verimli şekilde insana hizmet ediyor. Bir taraftan ağaçlar, çok uzaktaki ağaçlar, bize uzak görünen ağaçlar yine bize dokunan hizmetleri Allah adına en iktisatlı, en verimli yapıyorlar. Hayvanlar Allah'ın emirlerine riayet ederek en iktisatlı, en verimli bir şekilde vazifelerine koşuyorlar ve bu vazifeleri insana dokunuyor. İşte insan israf ettiğinde, yani kendisine kainat üzerinden gönderilen hizmetleri sonuçlandırmadığında, yani Allah'a arz etmesi gereken kulluk vazifesini arz etmediğinde, kainatın da e, o ilahi emirlere riayetle ifa ettiği ibadetlerini, tesbihatlarını en donanımlı, en şuurlu, en cami, en güzel yaratılan bir varlık olarak alıp kainatın hizmetini Allah'a sunmadığında bunun adı ihanettir.